Buraya biri koy. Gerinsin havalı akıl masanın altından çıkarak tembel tembel. Dalsın ortada duran şarap dolu sürahinin içine. Çıksın geçmişin kum rengi saçlarından, kendine acıyarak buz mavisine çalan gözlerinden. Bir, bir daha iki eder. İnsan aynı delikten iki kez ısırılmaz. Pişmanlıklarını sayarak şarap içilmez. La'dan gelmediysen illaya, birden yapılmış kazık çakılacak yüreğine.
Buraya iki anahtar koy. Çevirsin çarkı çılgın bir hızla. Korkunun verimliliği, umudun cesareti. Kapı açılmadı mı yine? En iyisi sen kaynak kodunu kullan. Kendini sıkmadan aç kapıyı, kapı kırılmadan.
Buraya bir kalp koy. Başka neye güvenebilirsin? Bazıları boş, bazıları bağlı. Kurallar pahalı. En iyisi sambo. Derin bağlanmanın şizofrenisi. Kalıcı ve güçlü, duvara yakın, pencereye uzak. Hadi ama oynayarak geçirme zamanı yuvarlak ifadelerle. Ben buraya kendim geldim. Ya sen de gel, ya beni bırak.
Buraya Rıza'yı koy. Hibrit arabanın içinde akustik şarkı. Anlatmak zor geliyor, tercih ederim göstermeyi. Bu kadar basit değil, biraz karmaşık. Yalnızca ustalar yüzünde neşeyle idare edebilir hüznü.
Buraya sıfır koy. Yumalım gözlerimizi. Bir dal sigara içelim. Çek bir nefes bana ver. Adını anıp bir kadeh şarap içelim. Çek bir yudum bana ver. Unutma şarabı selamlamayı, alnına değdir kadehi.
Buraya beni koy. Yine geleceğim, seni götüreceğim.